Sevgili gençler, dokuzuncu sınıf birinci yazılı sınavlarınız yaklaşıyor. Daha önce mantık ve kümelerden birer video çektim. Şimdi sizlere yazılı sınavında çıkabilecek soruları en kısa ve en pratik yoldan çözeceğim. Şimdiden başarılar diliyorum. Birinci soruyla başlıyoruz. Mantık e, önerme ile başlar. Önerme neydi hatırlayalım arkadaşlar. E, doğru ya da yanlış, kesin hüküm bildiren ifadeler önermedir. Diyor ki bu ifadelerden kaç tanesi önerme belirtir? Tek sıra halinde ilerleyiniz. Bir öneri. Yani burada bir hüküm yoktur arkadaşlar. Dolayısıyla bu önerme değildir. Bu film çok güzel. Yani çok güzellik kişiden kişiye değişen bir olay olduğu için önerme belirtmez, bir hüküm bildirmiyor. Genellikle önerme cümleleri işte sekiz sayısının karekökü dört tür, eşkenar üçgenin tüm iç açılan ölçüleri altmışdır, dır, dir, dur, negatiftir. Bu şekilde bitiyor ise bunlar bir hüküm bildiriyor. Dolayısıyla bu önermedir, bu önerme ve burası da önermedir. Toplam üç tanesi bunların önermedir. Diğerleri önerme değildir arkadaşlar. Geçiyorum ikinci soruya. İkinci sorumuz mantıkla ilgili ve, veya, ya da ancak ve ancak e, durumlar var. Hatırlayalım. V demek kısaca çarpma gibi düşünebilirsiniz. Çarpmaymış gibi düşünebilirsiniz. Çarpma ve çarpıyor gibi düşünebilirsiniz. Yani ne demek? Sıfır varsa sonuç sıfır, bir bir varsa sonucu bir. Sonucu bir çıkmışsa yüzde yüz P ve Q birdir. Bunları bir kenara not edelim. P'de bir, Q'da bir. Peki o zaman burayı inceleyelim arkadaşlar. birin P yerine bir yazıyoruz. birin değili sıfır. Ve bir. Çarptığımızda ne olur? sıfır varsa sonuç yüzde yüz sıfırdır. Kaç tanesi bunların birdir diyor doğruluk değeri. O zaman birincisi değildir. İkincisine baktık. P'nin değili. P'nin değili sevgili gençler şöyle olur. Sıfırdır. Sıfır ya da Q birdir. Şimdi ya da da ne oluyordu? Ya da da şöyle kısaca not edelim. Aynı ise sıfır, aynı olanlar sıfır, farklı olanlar Farklıysa, yani biri sıfır, biri bir ise sonuç farklı durumlar varsa sonuç bir olur. Sonuç bir olur. Şimdi bunlar farklı olduğu için birdir. Peki ancak ve ancak da nasıldır? Yadanın tam tersidir. Yadanın tersi. Aynı ise sonuç bir. Efendime söyleyeyim, farklı ise sonuç sıfırdır sevgili gençler. Sonuç sıfırdır. O zaman P birdir arkadaşlar. Ancak ve ancak Q'nun değili sıfır olur. Bunun sonucu bunlar farklı olduğu için cevap sıfırdır. Dolayısıyla e, bu da olmaz. Sadece ve sadece iki sağladı. Yalnız iki, doğru cevap B seçeneğidir. Hiç vakit kaybetmeden üçüncü sorumuza geçelim. Sınavınızda bu tarz bir soru çıkma ihtimali yüksektir sevgili gençler. Hemen hatırlayalım ne demek, nasıl çözeriz? P ise Q'nun en önemli kuralı şudur. P'nin değili ilk, ilkinin değili, değili veya Q şeklinde ifade edilebilir. Dolayısıyla o zaman ben burayı şu şekilde açıyorum. En sade hal sorusu yüzde doksan sınavınızda gelir. İlk, e, ilk önermenin değilini alıyorum. Veya ikinci önerme. Q değili veya Q ve P. Sevgili gençler, değil alırken De Morgan kuralına göre değilin değili kendisidir. Veya'nın değili V'dir. Q'nun değili. Şimdi veya bakın P ile başlıyor. Ben burada yer değişikliği yapabilirim arkadaşlar. Değişme özelliği vardır. P, V, Q yazabilirsiniz. O da denktir. Bakın burada da P var. Burada da P var. O zaman P ortak parantezine alabilirsiniz. P, V, Q'nun değili veya Q şeklinde yazabilirsiniz. Peki veya neydi? Veya toplama gibi düşünebilirsiniz. Toplama. Ne demek toplama öğretmenim? Her ikisi sıfır olursa sıfırdır. Herhangi bir tane bir varsa sonuç birdir. E burada birine sıfır derseniz diğeri bir olur. Buna bir derseniz bu sıfır olur. Mutlaka ve mutlaka bunlardan biri birdir. Dolayısıyla sonucu birdir. Buradan da P veya bir. Bu bir çarpma işlemiymiş gibi düşünebilirsiniz. bir ile P önermesinin V'si bir etkisiz eleman olur, P'dir. Yani burada P ne ise P'ye bağlıdır. O zaman doğru cevabımız B seçeneğidir. Umarım anlaşılmıştır. Eğer anlaşılmadıysa lütfen yorumlara yazın. Ben size daha ayrıntılı bir şekilde izah ederim arkadaşlar.
Evet, şimdi geldik. Ee, bu karşı tersi olayı ne, ne oluyor? Arkadaşlar hemen size not ediyorum özet bir şekilde. P ise Q'nun e, tersi şudur arkadaşlar. Tersi demek değillerini almak demektir. P'nin değili Q'nun değili. P ise Q'nun karşıtı, karşıtı sorarsa yer değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Karşıtını sorarsa Q ise P olur. Peki karşıt tersini sorarsa, karşıt tersini demek, karşıt tersi hem yer hem işaret değiştirir. O da şu olur. Yani Q'nun değili ise P'nin değili olur. P ise Q için tabii burada yorum yapıyoruz arkadaşlar. P ise Q için. Burada P ise Q'yu soruyor. Ne oluyormuş? Q'nun değili. Yani ikinci önermenin değili. Arkadaşlar küçük eşitin değili e, pardon geri alıyorum burayı. Büyük eşitin değili arkadaşlar küçüktür. Büyük eşitin değili küçüktür. Yani ilki bu olacak, küçük olacak. Dolayısıyla bu şıklar elendi. Sonra eşit değildir olacak. Bakın P'nin değili bu yedinin eşit değildir olacak. Burada eşittir koymuş. O zaman bu şık da elendi. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Karşı tersi bu şekilde yapıyoruz sevgili gençler. Geldik. Ee, her ve bazı niceleyicilere geldik arkadaşlar. Burada dikkatinizi çekeyim. P, Q'nun değili ve S önermesinin doğruluk değerlerini sormuş. Bu ne demek? Her doğal sayı için, ya pardon, her n elemanı tam sayı için karesi ondan küçüktür. Diyor ki her tam sayının karesi ondan küçüktür. Ya arkadaşlar dördün karesi on altı, beşin karesi yirmi beş. Bu yanlış bir önermedir. Yani bunun doğruluk değeri sıfırdır. Bu bazı demek arkadaşlar. Bazı tam sayılar beş ile toplanınca ondan küçüktür. Evet doğru. bir, beş daha altı ondan küçük. iki, beş daha yedi. Bu bazı demek arkadaşlar. Bu her. Bu ise bazı. Bazı bazı arkadaşlar bazı olunca doğru olabilir. Bu doğrudur arkadaşlar. Doğruluk değeri birdir. Burada ise yine bazı tam sayılar eksi dört ile yirmi dört arasındadır. Doğru. Bu da doğru.
Yalnız burada ne istemiş? P önermesini istemiş. Evet, P önermesi sıfır. Q'nun değilini istemiş. Arkadaşlar Q birdi. Q'nun değilini istediği için sıfır olur. S'nin kendisini istemiş. S de birdir. sıfır sıfır bir doğru cevap D seçeneğidir. Dikkat edin canlar. Evet. Burada bir tanım sorulmuş. Doğruluğu ispatlanamayan ama doğru olarak kabul edilen önermelere aksiyom, doğruluğu ispatlanabilen önermelere ise teorem denir. Teorem doğruluğu ispatlanabilen önermelerdir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Böylelikle arkadaşlar mantıkla çıkabilecek soruları size çözmüş oldum. Şimdi küme ile küme konusu ikinci üniteniz küme. Aşağıdakilerden hangisi boş kümedir diyor. X öyle ki, bu öyle ki demek X birden küçük doğal sayılar. Arkadaşlar birden küçük doğal sayılar neler var? Sıfır. O zaman bu boş küme değildir. X öyle ki X'in karesi on altıdan on altı olan, karesi on altı olan negatif tam sayı. Karesi on altı olan arkadaşlar eksi dördün karesi on altıdır. Doğru. Eksi dört var. Bu da boş değil. X sıfır ile bir arasındaki rasyonel sayılar. sıfır ile bir arasındaki rasyonel sayılar bir bölü iki, bir bölü üç var var. Bir sürü sayı var. Bu da boş küme değil. X öyle ki yirmi dört ile yirmi sekiz arasındaki asal sayılar. Arkadaşlar yirmi dört ile yirmi sekiz arasında asal sayı yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi asal sayı değil. Dolayısıyla bu boş kümedir. Bu şekilde gösterilebilir veya bu şekilde gösterilebilir. Bu ikisi de boştur. D seçeneği boştur. Birin tam sayı bölenleri bir olabilir. Ee, dolayısıyla bu boş küme değildir. Geçiyorum arkadaşlar. Evet, bir sonraki sorumuza geldik. Sınavınızda da elemanı ve alt küme kesin bir soru gelir. Diğer videoda da ben anlatmıştım arkadaşlar. Burada da hemen özetleyeyim size. Şimdi mesela A sayısı elemanıdır A'nın diyebilirsiniz burada tek tek. İşte B elemanıdır A'nın. İşte oradaki şuradaki elemana göre A elemanıdır A'nın. Efendime söyleyeyim C elemanıdır A'nın veya A virgül B elemanıdır A'nın. Yani elemanı söylerse buradakileri direkt alıyoruz. Ama alt küme diyorsa, soruda alt küme diyor, ekstra bir küme işareti gelmesi lazım. Hangisinden alt kümelerden biri değildir? Bakın bu bunun alt kümesidir. Doğru.
Şu, şu ikisini alırsanız bu ikisinin alt kümesi burada yazılmış, doğru. A B şu ikisi için şöyle rengi değiştireyim gençler. A ve B'yi aldığımızda evet burası da doğru. Burası da doğru. Şimdi B şurada boş küme her kümenin alt kümesidir. Bu da doğru. Bunlar doğru arkadaşlar. Bunların her, her birisi. Hangisi değildir diyor. O zaman bizim cevabımız böyle bir şey yok. Böyle iki kez B, burada B içine eleman almamış. Yani e, bunun olabilmesi için, doğru olabilmesi için şöyle bir elemanın küme içinde olması gerekiyordu. Böyle bir eleman olmadığı için doğru cevap E seçeneğidir. Böyle bir alt küme yoktur arkadaşlar. Alt kümelerinin kaç tanesinde B veya C elemanı bulunur? Arkadaşlar tüm alt kümelerinin sayısı, tüm alt kümelerinin sayısı şudur. iki üzeri sayıyoruz bunları. iki, dört, altı, yedi. iki üzeri yedi, yüz yirmi sekiz. İçinde B ve C. Arkadaşlar B ve C'nin olmadığı alt küme sayısı. Olmadığı alt küme sayısı. B ve C'yi çıkarttığımızda iki üzeri beş, o da eşittir otuz iki. O zaman tüm durumdan olmadığı durumları çıkarttığımızda yüz yirmi sekizden otuz ikiyi çıkarttığımızda doksan altı tanesinde B veya C bulunmuş olur. Geri kalanların e, içerisinde B veya C vardır diyoruz arkadaşlar. Devam ediyorum. E, bir, iki, üç sonu on altı tane alt kümesinde diyor bir ve iki elemanı bulunur. Şimdi bir ve iki bulunuyorsa bir ve iki çıkartıyoruz. üç bulunmamaktadır. üçe çarpı atıyoruz. O zaman geri kalanlar, geri kalanlar on altı tane küme yapılabiliyorsa geri kalan A, B, C ve D gibi dört tane eleman var ki iki üzeri dörtten on altı olmuş. O zaman demek ki A kümesi kimlerden oluşuyormuş? bir, iki, üç, A, B, C, D. A kümesini o şekilde yazabilirsiniz. bir, iki, üç, A, B, C ve D diyebilirsiniz. Diyor ki A kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde sevgili gençler bir, iki ve üçten yalnız ikisi eleman olarak bulunur. O zaman şöyle düşünelim. Mesela alt kümelerinin içerisinde bir ve iki olsun ama üç zaten yok. üçü çıkartalım. Geriye kaç tane bunlarla alt küme yapılabilir? iki üzeri dört on altı.
İçinde üç yoktu. Peki üçü sildik. Peki bir ile üç olursa içinde iki olmasın. ikiyi siliyorum. Yine iki üzeri dörtten on altı. Peki içinde iki ve üç elemanı olan alt kümelerin sayısını burada da bir olmasın. Yine iki üzeri dört on altı. Toplam kaç tane alt küme sayısı? on altı, on altı, on altı, kırk sekiz tane alt kümesinde bir, iki ve üçten yalnız ikisi bulunur. Güzel bir soruydu. Umarım sınavda çıkar. Yaparsınız. Güzel güzel puanlar almanız dileğiyle. A ve B kümelerinin aynı evrensel kümenin alt kümeleridir. Sevgili gençler, bu tarz soru görürseniz hemen iki tane küme çiziyorsunuz arkadaşlar. A kümesi, B kümesi. Rahat rahat böyle çizebilirsiniz. B kümesi. Ne verilmiş? Buradaki elemanları doğru yere yazalım. A fark B altı. A fark B bu bölge altı. B fark A iki. Burası iki. Diyor ki A'nın eleman sayısı B'nin iki katıymış. Şimdi bura bilmiyoruz. X olsun. Şimdi A'nın eleman sayısı altı artı X eşittir. B'nin eleman sayısı X artı iki'nin iki katı. Hemen burada bir denklem çözüyoruz gençler. O da eşittir iki x artı dört. X'i buradan biz iki buluruz. Denklemi çözdüğümüzde iki. Gerçekten A'nın eğer iki yazarsak A'nın eleman sayısı sekiz, B'nin eleman sayısı dört olur. Evet, iki katıdır. A birleşim B'yi soruyor bizden. altı, iki daha sekiz, iki daha on. Doğru cevap C seçeneğidir sevgili gençler. Geldik. Bu tarama sorular var. Kümelerde tarama soruları. Arkadaşlar bu soru C kümesinden ne yapmışız? C'nin içinden A kesişim B'yi söküp atmışız, çıkartmışız. A kesişim B istemiyor. C kümesinin içerisinden C'den A kesişim B'yi çıkarıp atmış. Basit bir tarama sorusu arkadaşlar. Geçiyorum bir sonraki soru. Kümelerde önemli bir formülümüz vardı hatırlarsanız. Mesela A kümesiyle A'nın dışı bir evrensel küme olur. B ile B'nin dışı evrensel küme olur. Ben bu ikisini taraf tarafa topladığımda şurası evrensel küme olur. Nasıl hocam? Nasıl oluyor? Şöyle gençler. Buraya A kümesi yazarsam bu A içi. A'nın dışı ne oluyor? A'nın dışı burası oluyor. A'nın dışı. E, A ile A'nın dışı evrensel kümedir arkadaşlar. Evrensel küme. Dolayısıyla buradan bir evrensel küme gelir. Peki buradan da bir evrensel küme gelir. Yani iki tane evrensel küme S eleman E eşittir. on yedi yirmi beş daha kırk iki.
Evrensel kümenin eleman sayısı yirmi bir geldi. Bizden ne istiyor? C'nin eleman sayısı sekiz. Ee, pardon, C'nin değil dışının eleman sayısı sekiz. O zaman yirmi birden sekizi çıkartırsak C'nin eleman sayısını buluruz. yirmi birden sekiz çıktı. on üç. Doğru cevap B seçeneğidir. Hemen vakit kaybı yapmadan diğer sorumuza geçelim. Arkadaşlar, gençler, burada bir kesişim olayı var. A üçün katları, B dördün katı. Hem üçün hem dördün katı olan sayılar kimlerdir arkadaşlar? on ikinin katı olan. Ekoklarına bakacağız. Ekoku on ikidir. sekizinci sınıfta gördünüz bunu. K elemanı doğal sayı dediği için sıfırdan başlatabilirsiniz bunları. sıfır kesişimleri on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz, altmış, yetmiş iki, yetmiş iki, seksen dört, doksan altı. Bundan sonra ilerlemiyoruz çünkü yüz dörtten küçük diyor. Yani yüz artık kesişime girmez ondan sonra. Budur arkadaşlar. E hocam bu çok uzun olsaydı nokta nokta diyecektik. En son doksan altıda, yani yüz yirmiden küçük, yüz dörtten küçük. doksan altı alıyoruz arkadaşlar. on ikinin katı. Direkt doksan altıyı on ikiye böldüğünüzde sekiz kez var. Bir de sıfır var. O zaman bir bir ekliyorsunuz arkadaşlar. O da eşittir dokuz ya da terim sayısından da bulabilirsiniz. Terim sayısı nasıl bulunuyor? Hatırlatayım size. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. Yine A seçeneği bulmuş olursunuz. Sevgili gençler, şimdi geldik bu küme problemleri sorularına. Küme problemi futbol veya basketbol oyunlarından en az birini oynayan oluşan otuz beş kişilik bir grupta hemen bu tarz soruları iki tane küme çiziyorsunuz. Futbol ve basketbol. Evet. Ee, ne diyor? Ee, sadece futbol oynayanların sayısı, sadece futbol oynayanların sayısı e, kim? otuz beş ve basketbol. Sadece futbol oynayanların sayısından beş eksik, sadece basketbol oynayanların sayısından üç fazladır. Bakın. Futbol ve basketbol. V nedir? Kesişim. V demek kesişimi. Yani burası arkadaşlar sadece futbol oynayanlardan diyor beş eksiktir diyor. Bakın dikkatli şey yapın. Yani şurası e, X kişi ise burası x eksi beş, beş eksiktir diyor. beş eksik. Ya da burası beş fazlasıdır arkadaşlar. Peki sadece diyor basketbol oynayanlar ise diyor orada üç fazlasıdır. E, kimin üç fazlasıdır? Burası sadece bunların üç fazlasıdır. Yani burada x eksi sekiz kişi vardır ki burada üç fazlası bunun x eksi beş olur. Bunun beş fazlası x olur. Soruyu dikkatli okursanız bunların toplamı üç x eksi on üç eşittir otuz beşmiş. üç x eşittir kırk sekiz. X eşittir kaç olur? on altı. Harika. Bu grupta kaç kişi basketbol oynamaktadır? Bizden burayı istiyor. Basketbol oynayanların sayısını istiyor. Basketbol oynayanların sayısı arkadaşlar. Yani şurayı istiyor. iki x eksi on üçtür. iki kere on altı otuz iki. otuz ikiden de on üçü çıkartırsanız on dokuz kişi olur. Doğru cevabımız B seçeneği. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Dikkatli burayı bu cümleyi okursanız V demek kesişim demektir. Bunu denklemini kurduk ve cevaba ulaştık. Geldik ikili, bu sıralı ikililere geldik. Sıralı ikililerde sınavda çıkabilir. Birincisi birincisine eşit arkadaşlar. X üzeri y eksi bir sekizdir. Ee, x artı bir de beşe eşittir. Peki iki x artı bir beşe eşitse o zaman buradan biri öbür eşitliğin diğer tarafına atıyoruz. beş eksi birden dört. X eşittir iki. X gördüğümüz yere burada iki yazdığımızda iki üzeri y eksi bir sekiz. ikinin kaçıncı kuvveti sekizdir arkadaşlar? Üçüncü kuvveti. Y eksi bir üç oluyorsa y de dörttür. Peki bizden x eksi y'yi soruyor. X eksi y demek iki eksi dörtten o da eşittir. Eksi iki. Doğru cevap A seçeneğidir. Hemen devam ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz kartezyen çarpım. Kartezyen çarpımda ise bu da çok güzel bir soru sevgili gençler. Ee, en az istiyor birleşimi. En az sayıların çarpımı on iki ve on beş. Her ikisinde de ortak üç var. O zaman bunu üç, bunu dört. Buraya üç, buraya beş seçebilirsiniz. Birbirine yakın sayılar seçerseniz e, en az bulmuş olursunuz. Demek ki A'nın eleman sayısı dört. Yani A kümesi A, B, C, D gibi dört tane eleman seçelim. Peki en az diyorsa siz bu birleşimin az olabilmesi için B'yi de A, B, C seçin. Bakın ortak olsun ki birleşim e, eleman sayısı artmasın sevgili gençler. E, C kümesi de beş elemanlı. Yani A, B, C, D ve E seçebilirsiniz. Birbirinden farklı demiyor arkadaşlar.
E bunların e, bile, birleşimlerini soruyor. Bunların birleşimleri tabii ki e, en fazla beş elemanlı olan C kümesi. E, doğru cevap beştir. Sakın ola ki toplayıp yedi, on iki falan demeyin. Böyle bir şeye dikkat edin. Evet, son soruya geldik. Değerli ve çok kıymetli arkadaşlar, sevgili gençler. E, umarım faydalı oluyordur. Lütfen e, videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz e, faydalı olur. Şimdi burada da A, buradaki elemanları seçeceğiz. Noktalı olan hizadakileri seçiyoruz. A kimlerdir? üç, beş, yedi ve dokuz. O zaman A'nın elemanlarını yazayım. üç, beş, yedi, dokuz. Peki B'nin elemanları kimlerdir? Bu noktalı hiza bir var, iki var, üç var, dört var, beş var, altı var. B'nin elemanları bir, iki, üç, dört, beş ve altı elemanları. Bakın arkadaşlar. Şimdi burası A fark B'nin eleman sayısını, A'nın B'den farklı olan kaç tane elemanı vardır onu soruyor. A'nın B'den farklı üç ile beş var oradan. Bunları çıkartalım. iki eleman var arkadaşlar. Çarpı B'nin A'dan kaç tane farklı elemanı var? B'nin A'dan. Yani üç ile beşi çıkartacağız arkadaşlar. bir, iki, üç ve dört tane eleman var. Dolayısıyla iki çarpı dört sekiz. Doğru cevabımız E seçeneğidir sevgili gençler. Böylelikle sevgili gençler, bu birinci yazılı sınavına hazırlık sınavının sorularının sonuna geldik. Bu videonun sonuna geldik. Başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi bir not alacağınızı umuyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.